Engelliler Meclisi'ne bağlı Engelsiz Platformu, engelli vatandaşların sosyal hayata katılmalarını sağlamak amacıyla bugün Ordu'daki engellilerle İskele Bahçe'de sabah kahvaltısında bir araya geldi.
Ama şu anda e, öncekine oranla arkadaşlarımız daha aktif, kendine emin, güvenilir, toplum içinde daha rahat çıkabiliyorlar.
Kent Konseyi Engelliler Meclisi Başkanı Serhan Tunç kahvaltıda kısa bir konuşma yaptı.
Çıkacak şekilde e, bir toparlamak istiyoruz ve bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız her faaliyetin ana amacı budur. E, toplumda engellerin var olduğunu göstermek, onların problemlerine dikkat çekmek. Bugünkü etkinliğimizin de amacı oydu. E, Kent Konseyi Engeller Meclisi'ne bağlı çeşitli e, alt meclislerimiz var, alt çalışma gruplarımız var. E, engelsiz platformu olarak yemek faaliyeti sürekli düzenleniyor. Engelli camiasını, insanlarımızı buraya topladık. Beraber güzel bir gün geçirdiler. E, bu arada da engelli olmayan insanlara e, engellilerin sorunlarını iletmek amacındayız. E, amacımıza ulaştığımızı düşünüyoruz.
Kahvaltıya katılan engelli vatandaşlar da yaşadıkları sıkıntıları dile getirdiler.
Sorunlar yaşıyoruz. Hep diyoruz ya eğitim şart diye. Ben diyorum ki bir engelli annesi olarak. Çünkü ben bu sorunları çok yaşadım. Dört yıldır ilköğretim okuluna gidiyor benim çocuğum. Eğitim alıyoruz. Ben önce eğitimcilerin bu konuda eğitim almalarını istiyorum. Kesinlikle engelli bir öğrenciye nasıl yaklaşabilirler? Onlarla nasıl ilgilenebilirler? Bu konu hakkında mutlaka ve mutlaka seminerlere katılmaları gerekiyor.
Kendi işimizi, kendi gidip gelip her yapabileceğimiz şeyleri kendimiz yapmak istiyoruz. Lütfen bunu da özellikle büyüklerimizden rica ediyorum. Bizlere de dikkate alsınlar. Biz de bir insan.
Engelliler çok şey istiyor diye bir şey yok. Biz örneğin e, yaşlı insanlarımızın bile kaldırımları zorluklarla çıkarken bizim oradan çıkmamız imkansız. Yani bunları dile getirirken bunları belirtmek istiyorum. Bizim sorunumuz eğitimsizlik.
E, sandık başlarıyla konuştuk. Bir yerlere telefon açtılar. Yasakmış. Gerisi geriye yüze gel. <laughs>
Celil Taşdelen'in de söylediği şarkılar programa renk kattı.